Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni muhteşem bir paylaşımla, yepyeni bir haberle yine sizlerle beraberim. Demet Evgar'ın hamilelik pozları geldi arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun altı aylık en muhteşem hamilelik fotoğraflarını ve muhteşem görüntülerini, Demet Evgar'ın hamilelik pozlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun mutluluğu gözlerinden okunuyor arkadaşlar.
Uçan Süpürge Uluslararası Kadın Filmleri Festivali'nin bu sene yirmi beşincisi gerçekleşiyor. Çeyrek asır dile kolay. Uçan Süpürge Vakfı'na bize böyle bir festival hediye ettiği, tam yirmi beş yıldır bu festivalle kadın sinemacıları bir araya getirdiği, bu alanda çalışan kadının emeğini görünür kıldığı ve onurlandırdığı için çok çok teşekkür ediyorum. Daha nice nice yirmi beş yıllara.
Yeni haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.